Yeni videoma hoş geldiniz. Saat 11.11. Bugün değişik bir gün olacak. Ben videoya bir gün ara verdim. Dün video paylaşamadım, kusura bakmayın. 3 ayların başlangıcı sebebiyle dün oruç tutayım dedim. Ve oruç tuttum, ibadetlerimi yaptım. O yüzden de video çekecek vaktim olmadı. Akşam da Aras uyuduktan sonra hemen evi toparladım. Evde ne kadar ıvır zıvır eşya, dağınıklık varsa hepsini toparladım ve sabaha hazır ettim. Ki bugün süpürge yapabileyim diye. Ama sabah Aras tahmin ettiğimden erken kalktı. Normalde bu aralar geç yatıyor. Saat 10 gibi. 9.30'da götürüyorum odaya. 9.45 en geç 10'da uyumuş oluyor. Öyle olunca da sabahları da işte 8.30'da değil 9.30-10'da uyanıyordu. Ama bugün 8.30'da uyandı yine. Ve o yüzden de ondan önce kalkıp temizlik yapma bir durumum olmadı. Süpürgemi yapamadım. Sonra da işte eşimi işe yolladım, kahvaltı yaptık falan filan derken şimdi Aras'ın kahvaltısı bu saate kaldı. Sabahtan beri anne salatalık, anne işte süt burger falan filan bir şeyler atıştırıyor. Bugünle alakalı size bir bilgi vereceğim ama öncesinde şu kahvaltı soframa oturayım. Hem bir yandan anlatayım hem de şu güneşe karşı şöyle ısınayım. Bugün çok güzel bir gün bizim için ve sonunda Aras'ı okula ikna edebildim. Aras yani buraya geleli kaç ay oldu? Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık 5. Yani şu an 6. aya girmek üzereyiz. 5. aydayız yani. 5 ayda oldu. Tam 5 aydır buradayız ve Aras hiçbir şekilde okula yanaşmıyordu. Biz yaklaşık bir 2 hafta 3 hafta önce bir anaokuluna gittik Aras'la beraber. Bu da karşı komşum beni kahveye çağırdığı gün aslında aklıma yattı. Dedi ki ben çok memnundum. O çocuğum da dedi okulu çok seviyordu ama dedi servisle taşıma yapmadıkları için bana da zor olacaktı dedi her gün götürmek. O yüzden de mecburen bırakmak durumunda kaldık. Başka bir yere gidiyor şu an dedi. Ben de dedim nasıl bir yer, güzelmiş şöyle böyle falan. Konuşurken öyle de öğrendim ve gittim. Gerçekten benim de içime sindi. Bence Aras da beğendi. Bu yüzden de rahat bir şekilde şu anda gideceğiz. Aras birazcık tedirgin tabii ki. Şöyle diyor işte anne ben oradayken sen dışarıda kapıda bekleyeceksin beni değil mi falan. Çünkü biz ilk Afyon'daki kreşe başladığında da yani anaokuluna başladığında da bu şekildeydi. Hemen ben gidememiştim. Aras birazcık huzursuzlanmıştı. Yavaş yavaş uzaklaşmıştım. İşte ilkinde mesela marketin orada bekledim. İkincisinde AVM'nin orada bekledim. AVM ile çok yakında okulu. Öyle bir durum oldu. Tabii ki kafamda soru işaretleri yok değil. Nasıl bir eğitim görecek? Oradaki öğretmenlerin ona karşı davranışları nasıl olacak? Çünkü biz Afyon'daki okuldan gerçekten çok memnunduk. Yani Keşke Afyon'da kalsaydık dediğim sanırım çok net olan kesin bir şey bu okul konusu. Kafam çok rahattı yani. O okula gittiğinde gözüm kapalı bir şekilde Aras'ı kapıdan bırakabiliyordum. Ama şu anda hiç tanımadığım bir yerdeyim ve öğretmenleri hiç tanımıyorum. Bir de böyle Instagram sayfaları falan da yok. O yüzden de maalesef göremiyorum da. Ama bakalım bugün bütün detayları öğreneceğim. Hem aynı zamanda acaba ihtiyaç bir şey var mı kayıt olurken gerekli? Bunları da öğreneceğim. Böyle kahvaltıya da peynirli, biberli yumurta hazırladım. En sevdiğim kahvaltı olabilir. Hemen böyle ekmekle. Bu arada okulun saatleri sebebiyle çok içime sindi. Sabah 9'dan öğlen 2'ye kadar okul. Yani normalde bir yerlere gitme, iş halletme durumunu düşünecek olursak evet sabah saatleri değil öğlen saatleri olsa daha iyi olurdu. Önceki okulu 12.30'dan 5.30'a kadardı. Maksimum 6'ya kadar durabiliyordu. Ve ben gün içinde istersem gezebiliyordum, istersem arkadaşlarımla kahve içmeye, takılmaya gidebiliyordum, istersem işte uyuyabiliyordum ya da vakit geçirebiliyordum, böyle kendimle baş başa dışarı çıkabiliyordum. Şu anda şöyle olacak. Ben aslında zaten böyle olmasının içime sinmesinin en büyük sebebi ev işleriyle meşgul olurken Aras evde olsun istemiyorum. Her gün her yer kırıntı, pislik içinde, yani nasıl oluyor bilmiyorum. Evet, çocuklu evlerde bence bütün herkesin ortak görüşü budur zaten. Çok batıyor yani, çocuklu ev çok çabuk batıyor ve çok temizliğe ihtiyaç duyuluyor. Bu yüzden de Aras'la ilgisiz kalsın istemiyorum. En azından o sabah okula gittikten sonra eve gelip kendim düzenli hayatımı oluşturabilirim artık. Her gün gidecek, hafta sonları evde olacak. 9 ile 2 arası. Eve gelirim, bir zumba yaparım. 2 günde bir mesela. Sonrasında güzel bir kahvaltı hazırlarım kendime. Kahvaltımı yaparım. Arkadaşımla kahve keyfi yaparım ya da belki arkadaşımla dışarı çıkarız, bir yerlere gideriz. Zaten Zeynep çok şey olmuyor. Bebek arabasında oturduğu için problem olmuyor. Ama Aras artık AVM'ye gittiğimizde falan oturmak istemiyor, gezinmek istiyor. Bazı krizler yaşanıyor. O yüzden de ben çok Aras'la zaten bir yerlere gitmeyi pek sevmiyorum. Yani eğer onu oyun parkına götüreceksek ya da Aras'la alakalı bir alışveriş yapılacaksa öylelikle Aras'la gidiyorum. Yani onun dışında gerçekten Aras'la birazcık zorlanmaya başlamıştım.
İşte dedim yemeklerimi hallederim mesela. Erkenden yemeklerimi hazırlar, dolabıma koyarım. Saat 2 olunca Aras'ı gider alırım. Eve geliriz, beraber etkinlik yaparız, gezmeye gideriz, markete gideriz, beraber evde oyun oynarız. Yani en azından öğlen 2'den sonrası artık yatana kadar hep benimle vakit geçireceği için Aras da buna çok güzel ikna oldu. Zaten sabah saatlerinde böyle uykusu tam daha açılmamış olduğu için birazcık uyku mamurlu oluyordu. En azından böyle olduğunda okulda da güzel aktif bir vakit geçirecek, evde de aktif bir vakit geçireceği için akşamları da uyku düzeni tamamen oturur diye düşünüyorum. Normalde zaten Aras'ın doğduğu günden beri uyku düzeni var. Bunu sağlamak için çok çabaladım. Sürekli her gün aynı saatte yatırmaya, rutinlerini aksatmamaya, dışarıda da olsak o rutini sürdürmeye devam ettim. Bu yüzden de Aras'ın uyku düzeni çok güzel oturdu. Evet, belki Aras da uyku konusunda uyumlu bir çocuk. Bununla alakalı hani benim çocuğum değil ben böyle yaptım demem. Ama Aras da uyumlu. Beraber ikimiz uyumlandığımız için de çok güzel bir şekilde uyku düzenimiz oturdu. O yüzden çok mutluyum bu konuda. Yani atıyorum 9'dan sonra Aras uyanık çok kalmaz genelde. Yani önceden 9'da uyutuyordum. 9.30'a doğru uyuyordu. Şu an 9.30'da odaya gidiyoruz. 15-20 dakikada uyuyor. Uyurken sallanma ya da herhangi bir destek de vermediğim için şu anda sadece yanında uzanıyorum ben de onunla beraber. Yani benim onun yanında olduğumu düşündüğünde daha rahat uykuya dalıyor. Bu yüzden de böyle bir taktik uyguluyoruz şimdilik. Ben hızlıca hazırlanıyorum. Saat 11.30'a geliyor. Okul kapanmadan yetişeyim ki hem okuldaki öğrencileri de görme imkanım olsun. Onları da bir okul ortamı nasıl onu bir göreyim. Hem de bakalım ihtiyaçlar var mı? Yarın mı başlayacak, pazartesi mi başlayacak? Ona artık gidince karar vereceğiz. Öğretmen ne derse ona uygulayacağız. Şimdi Aras'ın kahvaltısını yaptırıyorum. Ondan sonra evden çıkalım.
Bakayım. Hazır mısın? Çorapları giydin. Kahvaltını yaptın. Gidebilir miyiz? Hadi gidelim. Çak! Hadi gidiyoruz.
Ama ben onu oldum.
Tam yanında oyuncak götürebilirsin şimdi.
Ama arkadaşlar.
Regaib kandiliniz mübarek olsun. Rabbim inşallah dinimizi doyasıya böyle hakkıyla yaşamayı nasip etsin hepimize. Şimdi okuldan çıktık. Okulda kayıt için gerekli evrakları ve temizlik malzemeleri söylediler.
Mama, nerede?
A101'e geldik.
Nerede?
Oradan değil, buradan. Buradan. Kırtasiye ihtiyaçlarını da çocuğun durumuna göre karar verin dediler. Yani durmak istemez, belki alışamazsa sonra alalım diye. Abla tuttu senin için. Geç hadi. Sepet alalım bir tane Aras. Acele etme.
Anne,
Sepet alalım.
bu çok iyi insan.
İyi insanmış abla, evet, teşekkür ederiz. Kırtasiye ile ilgili hatta dedi ki yani bu temizlik malzemelerini de açmayız. Hepsi dedi poşetli bir şekilde durur. Çocuk alışacak olursa ona göre dedi kırtasiyeleri de isteriz, onları da açarız dedi. Aras sevdi. Arkadaşlarını da gördük. Bugün sınıfını gördük. İçine girdik yani. Karşıdan şöyle bir baktık. Güzel. Okulun tuvaleti, mutfağı falan da güzel. Yani içime sindi şimdilik, bakalım. İnşallah daha da güzel anılar biriktiririz. Evet, biz marketten geldik. Alışverişimi yaptım. Aras'ın okulu için aldığım her şeyi arabada bıraktım. Okuldan ne istediler? Önce onları bir hemen söyleyeyim. Okuldan istedikleri böyle bir kağıt verdiler. İçinde neler getirilmesi gerekiyor, hangi evraklar gerekiyor, bunlar yazıyor. Bir de kişisel bilgiler çocukla alakalı ve sizinle alakalı onlar var. Bir de işte bunların yönetmelikleriyle alakalı, okullardaki kurallarla alakalı şeyler var. Temizlik ürünleri ihtiyaç listesi verdiler. Bunun resmini yana bir yere koyarım. Şimdi buradaki bu listedeki her şeyi aldım. Ve bunların hepsi toplam 850 lira tuttu. Tuvalet kağıdından sıvı sabununa kadar, ıslak mendiline kadar her şey var. 850 lira bunlara verdim. Vesikalık resim istediler. Vesikalık çektirdik. Hemen bir göstereyim. Allah'ım çok tatlı. Ama adama söylemeyi unutmuşum. 6 tane istiyorum diye. Okuldan 3 tanesini istiyorlar. Bir tanesi de bize kalacak. Yani keşke bilseydim 6 tane isterdim eşime de verebilmek için. Ama artık sıkıntı yok. Bunu buzdolabına bir yere asarım artık. Şimdi bir göstereyim. Arasçığımın bu ikinci vesikalığı. İlk okula kaydolduğunda vesikalık çektirmiştik. Bu okuldan isteyince onlar olmadığı için dedim yeni bir tane çektirelim.
Çok tatlı bakıyor. Bütün evraklar hazır. Şu an için okula kayıt olmak için herhangi bir engel yok. Bu dosyayla alakalı her şeyi hazırlayıp ben bunları bir poşetli kağıda koyacağım, götüreceğim. Aras'cığım yarın gitmek istiyor okula. Aslında Aras'a kalsa bugün marketten sonra anne hadi okula gidelim, anne hadi okula gidelim. Biraz hevesli görüyorum. İnşallah bu hevesi devam eder. Yarın mı gitmek istersin yoksa pazartesi mi dedim. Anne yarın gideceğim dedi. O yüzden yarın benim için çok ayrı bir gün olacak. Yarın nöbette kalacağım. Çünkü belli olmaz, Aras bazen kendini tedirgin ve bazı durumlarda şey hissedebiliyor. O yüzden de orada beklemek istiyorum. Herhangi bir sorun olursa diye. Girdik içeri, baktık. Gerçekten Aras beğendi. Ama birazcık çekingen ve utangaç. İnşallah sorun yaşamayız.
Kardeşi mübarek olsun.
Şimdi ilk önce bu başlığımı taktım, koltuk başlığını. Koltuk araları için de bunu kullanacağız. Çok gerekli mi derseniz bence değil. Zaten bununla her gün süpürdüğüm için gerek kalmayacak. Ama hızlıca size bir nasıl kullandığımı göstereyim.
Saat 3 oldu ve bütün her yeri bitirmiş oldum. Koridoru, girişi, banyoyu falan süpürdüm. Ama süpürgemin şarjı çok az kaldı. Yani 5 dakika falan yazıyordu. Öyle olunca mecburen oraları çekemedim. Hızlı hızlı süpürüp şimdi şarja takacağım. Burayı süpürdüğüm için artık kafam rahat. O yüzden buranın kapısını kapatacağım. Mutfaktaki hemen şöyle bir ıvır zıvır bulaşığı halledip etimi pişmeye koyacağım ki en azından pişirmeye hazır halde olsun. Ben onu saat 5 gibi falan pişirmiş olurum. Pilavımı da yapmış olurum. Aras'cığımla da sonra bir Xbox oynayacağız. Yeni oyun oynayacağız Aras'la, tamam mı anneciğim?
Ne o?
Yeni bir oyun indirdi baban.
Ne?
Sünger Bob. Biliyor musun sen Sünger Bob?
Diyor nereye basıp diyor?
Sarı kareli, kare pantolonlu böyle bir tane sünger.
Aa, bu oğlum şimdi o.
Şimdi oynayamayız. Ben önce bir yemeğimi ocağa koyayım, tamam mı? Ondan sonra. Şimdi ben diğer işlerimi de bir halledeyim. Tekrardan görüşürüz inşallah. Aras'cığım yeni oyununu oynarken ben de o arada kendime bir kahve yaptım. Şimdi onu içiyorum. Bir yandan da yemeği pişiriyorum. Bu arada ocağın diğer şeylerin hiçbirini koymadım. Çünkü biliyordum ki sıçrayacak. Bunu şimdi kötü olan bir üste çıkan köpüğünü alacağım, atacağım. Düdüklüyü kapatacağım. Bir yarım saat 45 dakika. Maksimum 45 dakika tutarım ama. O kadar tuttuktan sonra da inşallah artık etle alakalı kısım bitmiş olacak. Sonrası kolay. Biberi, soğanı kavuruyorum. İçine salça koyuyorum. Domatesiniz varsa domates de koyabilirsiniz ama ben salçalı daha çok seviyorum.
Daha sonra güzelce kavrulduktan sonra içine etini ve et suyunu ilave edip kapağını kapatıyorsunuz. Çok kolay bir yemek ve çok lezzetli oluyor. Evet, yemek işini hallettim. Bulaşıklarımı yıkadım. Makineyi de boşalttım. Her şey tertemiz. Şu an evde dağınık bir tane oda kalmadı çok şükür. Aras'cığım sadece ben bunları yaparken odasında oynuyor. O yüzden birazcık orada dağınıklıklar var. O da hiç problem değil. Oynasın. Onun yemeğini yedirmedim henüz. Ona yemek yedireceğim. Ama önce dedim şurayı bir süpüreyim, tamamen bitireyim. Hızlıca mutfağımda süpürüyorum. Bugünkü temizliğime artık bir son veriyorum. Hadi yorgandan çık, çıkabiliyorsan. Aa, ama ben ne güzel <laughs> sarmıştım seni. Çıkamadın ki daha. Çıkamadın ki. Ah, ah.
Bir daha.
Ya hayır, bir daha değil, son kez demiştik.
Bir daha.
Ama Aras kaç kere sardım seni.
Ama bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha.
Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.